Selam arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Bir gün yepyeni bir maymun videomuzla sizle başlayan yani sayfa sürpriz videomuzla karşınızdayız.
Evet, şu an ben oynuyorum. Bakalım ne kadar ilerleyebileceğim.
Una una.
Aldım aldım.
Mıknatıs al.
Oo.
Biliyorsun ki Tom'da da mıknatıs var.
Evet, zaten o oyunlar birbirine benziyor.
Evet. Ben ben üç tane Tom yüklemiştim ama ben onları sildim.
Hmm.
Brawl Stars'ı güncelleyecektim. Değil mi? Ama ama ya yoktu. O yüzden güncelleyemedim. O yüzden sildim ikisini.
Evet. Altınları topluyorum, paraları.
Paracıklar.
Para bizde.
Bir videoda da şarkı söylemezsin. Ya. Bir videoda da şarkı söylemezsin ya.
Ay. Söylemesem iyi. <gasps> Yandım.
<laughs> yüz elli sekiz.
yüz elli sekiz mi? O kadarcık mı toplayabildim? Evet, şimdi sıra Poyraz Ali'de.
Ben bu ben bu oyunu çok iyi oynamış. Karakterimi değiştirseydim daha iyi oynuyordum. Şaka yaptım. Zaten hepsi bir güç bağım yok ki. Allah.
Poyraz ne oldu?
Zıplayamadım ya.
<laughs> Kaç?
dokuz yaptım.
dokuz mu?
Hı hı.
Aa.
Ben altı yüz kırk.
Yani bir sıfır olduk şu an.
Sen bilsin değil mi?
Evet.
Artık sen kazanamıyorsun anne.
Kim demiş onları?
Hayır, iki tane tom videomuzda yani üçtü herhalde. Küsürlerdeydi.
Evet.
<laughs> Dönmedi mi? İyi yani.
Kaç tane topladım göremedim ki ben.
İki. Vallahi iki söyleyeyim ben.
Aa. O ne ya? İki tane mi olurmuş?
Evet, ben seni geçtim bu arada.
Ha, daha belli değil. Ha, doğru geçtin. kırk dokuz tane aldım bile.
Nasıl zıpladım ama onun üstünden. Yapraklar bili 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 bili. Katoş, katoş.
Evet. Bir bir olduk. Bu sefer bir bir olduk. Bakalım bir sonraki oyunda kim ileri geçecek?
Alparslan sen bu videoyu izliyorsun biliyorum.
Oo, mıknatısı da aldın. Aa, paralar kendiliğinden gelsin.
Anne bu arada şey olmasın he.
Ne?
otuz saniye falan demesin he.
Niye öyle bir şey desin ki?
Sa- sadece iki kalarsa diyorum.
Hmm.
Hani bunu sadece iki kalınca otuz saniye diyor ya.
Hmm.
Onun gibi bu arada benim okuma yazmam yok. Böyle ay. Treni çarpmaya tam Allah. Allah tren. Tren geli aşk. Acaba bunlar tren.
Yakalayacak seni şimdi, bekle.
Acaba bunlar vagon mu?
Evet. Oo. Yine mıknatısı aldın.
Ha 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 ha. Ne yaptım gördün mü?
Gördün, güzel atlattın.
iki yüz küsü yaptım. üç yüz oldum. dört yüz olacağım herhalde. altı yüz falan olacağım yani.
Neyse daha bir birdeyiz. Daha hiçbir şey bitmedi.
Evet, göreceğiz kimi kazanacak. Anne versus Poyraz Ali işte yani. Lım lım. Gidiyoruz. Allah.
Koş koş koş.
Söyle. Söylenmedi hiç.
Hızlandı, bayağı hızlandı.
Evet ya. Aynı Tom'daki gibi altınları toplayınca daha da hızlanıyoruz.
Tabii ilerledikçe puan
Nasıl, nasıl zıpladım ama?
güzeldir. Puanları topladıkça oyun hızlanıyor, zorlaşıyor.
Oo çok zor vallahi he.
Ah.
Allah. Az kalsın bakın.
Aa. Güzel kurtarıştı.
O nasıl bir hareketti?
Ay. Tren çarpacak zannettim.
Sen buna normalde vagon derdin anne. Çilan gel, hoş gel.
Hoş geldin.
Le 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 le.
Oo, çok iyi oynuyorsun Poyraz Ali.
Vallahi benim ablam var, o da iki bin küsür yanmıştı. Onu söyleyeyim. Bana yanmadım la. Çok şans. Ben yanmazsam bile bu video on dakika olmuştu. Değil mi?
Evet, bayağı oynadın.
İlk defa şu an yedi yüz yaptım bu videoda. Ya, yani bugün de diyor.
Ay.
Bugün de en fazla altı yüz küsür.
Ay.
Ben bu eskiden ben bunu oynadım bu arada. Çok eskiler geçti.
Evet, eskiden de oynuyorduk.
Evet, es eskiden sen bunu Subway Surfers demiyordun bu arada.
Ne diyordum?
Benim oyunum diyordun.
<laughs> Evet.
Hi değil mi? Çok garip bir şey dedim vallahi.
Ben bu işte proyum he. Lan lan lan.
Oo.
sekiz yüz kırk sekiz mi?
Evet. Poyraz Ali beni geçti. sekiz yüz kırk sekiz tane aldı. Bir bir olduk.
Bam, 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 bam.
Şimdi kaç olacağız acaba? Evet. Ya
Yandın mı?
yanıyordum az kalsın. Beni yakalayacak bekçi.
Bekçi abi.
Bir bıraksa peşimi, panik oldum.
Dur sen yakalayacak da. Çarpsan pardon.
Az kalsın yakalıyordu. Ucuz atlattım.
Eğer çarparsan yakalar da. Hani kullandın mı hepsini ya onun?
Niye?
Şu.
O ne ki? Al diyeyim. Ne oldu?
Artık yok, sıfırlanmış.
Ha. Ben onun ne olduğunu anlayamadım.
Ama ben anladım ya.
Aa!
altmış dokuz yaptı.
Hadi bakalım. altmış dokuzu geçersen
Ben kaç kaçım ben?
sen altmış dokuzu geçmen lazım. Bir biriz daha.
Bilmiyorum. Sen oynadın, şimdi sıra bende.
Evet.
Eğer ben altmış dokuzdan az yaparsam şey oluyor. Sen, sen iki oluyorsun, ben bir oluyorum.
Ben iki oluyorum. Evet.
Galiba.
Uçuşan yapraklar var bak.
Uçan yaprakta. Acaba
Demek ki burada da sonbahar.
bu karakter de benziyor da. Baksan yaprak bile var yani. Yuh ya.
Evet.
Oyunu yapan bunlar ek eklememeli sence. E zaten onun açılma ekranı da değişmiş bile. Değil mi?
Tabii yenilikler yapıyorlar. Poyraz Ali bu arada iki bir olduk. Sen iki oldun, ben hala birdeyim.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? En sevdiğiniz oyunu yorumlara yazın. Benim adını bilmediğim oyunları bile yazın.
Evet, deneyelim biz de. Oynamayı deneriz.
Evet ama ben o oyunları bilmezsem anne.
Deneyeceğiz işte.
Annişkom. Yine iki yüzümüzü yapıştırdık.
Ya geçtim beni her halükarda. İstersen oyunu bitirebilirsin bile.
E zaten bu oyunun sonu yok ki.
Beni geçtin zaten.
Allah.
Wow.
Bam bam.
iki biriz. Şimdi sıra bende. Bakalım ben kaç yapacağım bu elde.
Dans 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 dans. Yarala dans.
Bir de hediye kazandım. Sprey.
Play.
Evet, Poyraz iki yüz yetmiş bir para toplayarak beni geçti. iki bir olduk. Şimdi bakalım bu oyunda kim kazanacak?
Bu arada benimle ilgili bir şey fark ettiniz mi?
Ne gibi?
Hani bir videoda öksürüyordum ama şimdi değil.
Aa,
Ne? İstersen buraya bas canım.
yok canım.
Başlattık. Hadi yapalım. Deme takalı. Hani ben bunlara bir de Emirhan C T N vardı ya. C T N bir YouTuber yani.
Evet.
Karıştırmazsam Allah.
Aa! Başın dönüyor bak şu an. Kurtul şu bekçiden.
Ben nereye gidersem o da gidiyor yani.
Tabii seni yakalamaya çalışıyor.
Ben ben zıplarsam da o da zıplıyor. Hiç çarpmıyor. Onu çarptırsam
Oo, gelsin paracıklara.
mıknatıs al mıknatısı. Bu arada ben bunun ateş bölümünü açınca onda videosu
Ne yaptın Poyraz?
kazandım herhalde.
Neyse üç bir olduk. Sen üçsün.
üç, bir.
Evet, sen üç oldun. yüz yirmi dört tane altın topladın.
Ben, ben bunu bilmeye alışınca sen, sen sıfır olacaksın.
Ne, kim demiş onu?
Göreceğiz işte.
Göreceğiz. Sen de beni hafife alma.
Ay işte. İş, işte de, işte demek istedim yani. Ay işte dedim ya.
Hmm. Değişik değişik konuşmalar.
Evet. Onlar beyin, onları beynime ekliyorum işte. Oo, gidiyoruz. Sen seksen beş yaptı işte. Ben ben yedi yüzü geçmiştim hatırlarsanız.
<laughs> Rakibini hiçbir zaman küçümsemeyeceksin.
Ya. Evet.
Rakibini hafife aldığın zaman rahatlıyorsun ve kaybediyorsun. Beni hafife almayacaktın.
Ama, ama sağa da sola zıplamıyor.
Ben anlamam.
Sağa da sola gitmiyor, bir de zıplamıyor.
Aa,
Bu nasıl bir iş?
bilmiyorum artık.
Olsunu göreceğiz işte.
Göreceğiz.
Ben öyle denk geldiyse sana da gelir inşallah.
Aa.
Mıknatıs alacağımı bilseydim.
Ee.
Neden aldın? Tüm paracıklar sana mı geliyor çünkü?
Aa. Kaçacak yerim kalmadı.
Ne olduk şimdi?
Arkadaş, arkadaşlar tekrar hatırlatırsam
yetmiş sekiz.
tekrar hatırlatırsam şey en sevdiğiniz oyunu da yorumlara yapıştırın gitsin. Ama sakın kırmayın da siz yazın. Bir şeyler konuştum işte ya.
Ay.
Çok iyi. Allah. Özür dilerim ya. Bizim bizim bazı videolarımız olmuyor. Kaydetmiyor yani. Siz de izleyiniz diye çekiyoruz ama kaydetmiyor. Bir de saniye sürüyor.
Oo, güzel topladın.
Değil mi? Değil mi? Bu arada ben seni geçtim.
dört iki mi olduk?
Evet. Eğer ben kazanırsam.
Kazandın işte.
Hayır. Bir tane daha kazanırsam.
Evet, oyunu sen kazanmış olursun.
Oyunu ben bitiriyorum ve videomuzu, videomuz bitiyor.
Evet.
Allah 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 Allah. Sen ilk defa yüz bile yapamadın anne.
Yok canım.
Ne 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 ne. E,
Belki iyi günümde değilim.
eskiden sen yüz yapıyordun sanki.
Daha fazla da yapıyorum.
Bu arada arkadaşlar eskiden biz video çekmiyorduk.
Of.
<laughs>
Ben az önce çok kötü köşeye sıkıştım ya.
Neye?
Kaçacak yer bulamadım ya bir an. Yandım. Hadi Poyraz.
Hediye.
Hediyeleri çok severim.
Ben severim.
Herhalde herkes hediyeleri sever.
Bazı sevmeyenler var biliyorsundur.
Hediye almayı sevmeyen var mıdır?
Bilmiyorum.
Bence herkes mutlu olur hediye alınca. Çünkü hatırlanmak, düşünülmek güzel bir şey.
Anne.
Evet.
Onlar şaka yapıp içinden boş çıkarsa.
Öyle bir şeyden bahsetmiyorum ama ben. Gerçek düşünülüp alınmış ya da yapılmış hediyeler.
Hmm, mantıklı.
Yani beni düşünerek bir kuru yaprak bile getirse o beni mutlu eder.
Ne alaka? Sen yaprakları seviyor musun?
Yani önemli olan hatırlanmak diyorum ya canım.
Anne. Bu oyunla ilgili bir şey söyleyeyim mi?
Evet söyle.
Yapraklar yağıyor ya. Hangi mevsimdi?
Sonbahar.
Sonbaharda yapraklar mı yağıyor böyle?
Ağaçlardan dökülüyor yapraklar tabii.
Ama ama burada ağaç yok. Hey, ay.
Uçuşmuş gelmiş işte rüzgarda.
Uçtum işte ben de. <laughs> Subway surf.
Sararıyor ve dökülüyor.
İşte. Biz de biz de onlardan oynuyoruz işte.
Yine hızlandı oyun.
Çok
<laughs>
Boğazım gitti. İlk defa mı dokuz yüz yapacağım?
Da, bakayım sekiz yüz on altıdasın şu an. Ay çok hızlı. Çok dikkatli ol.
Şunu alacağım.
Aa. Ay çok hızlı gidiyor.
Ben altınları bile ben tomda tuttursam bile bunda tutturamıyorum ya.
Bayağı hızlı gitti. Ay dikkat et lütfen.
Al.
İzlemesi çok heyecanlı, çok.
dokuz yüz yaptım. Acaba bin acaba bin mi yapacağım?
Yanma. Bence yapacaksın, yapacaksın, inanıyorum.
Diyeceğim.
Yap.
İşte.
Çok güzel heyecan.
Bin yaptım, bin yaptım, bin yaptım, bin yaptım.
<laughs> Şu an izlemesi çok heyecanlı.
Çok heyecanlı. Bazı arkadaşlar beni yapmaz.
<clears throat>
Oh.
Ay Bekçi takıldı peşine. Kurtul ondan.
Aa! Aa! Yardım edin. Anne. Bu nasıl bir oyun ya?
Of.
Bu arada ben beş mi?
Sildin süpürdün her yeri.
O neydi ya?
Ay çok hızlı bir level oldu. Gel yanıma.
Level.
Yeni yüksek puan diyor.
Düşsek mi?
Evet. Güzel bir puan almışsın. Hediye aldık.
Hediye.
Ok.
Ben bunu almıştım bu arada.
Evet.
Kay kay.
Bakalım kaç tane toplamışsın. bin yüz on dokuz. Tebrik ediyorum seni. Evet, bu son oyunumuz. Şimdi bunda eğer tabii ki Poyraz Ali kazanırsa son oyunumuz.
E zaten ben kazanmadım mı?
Ama hayır, bu son oyunumuz ya şimdi dört iki idik bu oyundan sonra.
Anne, bir boş yer bulup ekten iki tane bassana.
Efendim.
Kaykay aldım.
Aa, teşekkür ediyorum sana.
Ama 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 va ama on iki tane kaykayın var senin.
Hmm,
Ona çarparsan hiçbir şey olmuyor.
öyle mi?
Ama, ama yanında vagon varsa, kaykay varsa ya, yanına gidersen ama ama dökülmüyor şeyler. A, aynı bir tomdaki bak işte bundan bahsettim.
Aa, ay var ya Vito.
Ben benim sayesinde mi?
Senin sayende öğrendim de çok kasıldım bir an çarptım diye.
Aklıma yeni geldi bu.
Hep de aynı yerde yanıyorum ya.
altmış.
Evet şimdi altmış yaptım. Poyraz altmışı geçerse Poyraz kazanıyor.
E sonra da
beş iki oluyoruz ve oyun bitiyor. Videomuza veda ediyoruz.
tabii ki de ben kaykayımı çok özledim. O yüzden
Oo, gördüm.
ne yaptım gördün mü? Mükemmel bir şey yaptım.
Şu an yirmi altı tane para toplayabildim Poyraz.
Hmm. Olsa belli olmaz, hediye geldi işte. Allah.
Niye almadın hediyeyi?
Alamadım işte, ben de aldım sanıyorum.
Ha.
Hani bazı insanlar da ona öyle bir şeye unuttum ismini. Öyle bir şeye denk geliyorlar ya.
Evet arkadaşlar. Poyraz seksen yedi oldu şu an ve Poyraz kazandı bu yarışı. beş iki olarak kazandı. Tebrik ediyorum seni Poyraz Ali. Bunun gibi videoları istiyorsanız lütfen like atın, abone olun ve yorumlara yazabilirsiniz.
Tabii ki. Bu arada ben bunu lav bölümünü açtığımda onu da çekeriz. Değil mi?
Evet.
Aşağıya deyince lavla, aşağıda lavlar oluyor ya, biz yukarıda başlıyoruz.
Evet.
Vagonların orada başlıyoruz hatırlıyorsanız.
Hı hı. Ama bu yarışı Poyraz Ali kazandı. Tebrik ediyorum Poyraz Ali.
Allah.
Çok güzel oynadın. Heyecanlıydı.
Allah, sen en fazla hangisine heyecanlandın?
Yani az önce en son oynadığın oyunda
Anne, bin, bin yüz on dokuzda mı?
efendim. Evet.
Allah. Gözyaşım pıt.
<laughs>
Aa!
Hayır.
Yanıyorum az kalsın. O nasıl bir ses? O ses benden nasıl çıktı ya? Değil mi?
Evet. Heyecan.
Hayatımda böyle bir ses görmedim gerçekten kendimde. Ve boing. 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 Allah. Boing. Boing. Boing Allah. Boing.
Ay, sıkıştırıyorlar.
Allah.
Ne oldu? Yandın mı?
Yol yol bulamadım ya.
Evet arkadaşlar.
O oradan vagon oradan vagon kalmıştı.
Sizleri seviyoruz. üç yüz doksan beş altında Poyraz Ali kazandı gördüğünüz gibi.